Allah Azze ve Celle bizim zahir hallerimize muttali olduğu gibi gizli hallerimize de müttalidir. Vallahi ve vallahi şu an birbirimizin yüzüne bakabiliyorsak burada Allah Azze ve Celle'nin gizli günahlarımızı henüz ortaya çıkarmamış olmasından dolayıdır. Vallahi vallahi şu an birbirimizin yüzüne bakabiliyorsak Allah Azze ve Celle'nin gizli günahlarımızı ortaya çıkarmamasından dolayıdır. Hani o içimizi yakan gizli günahlarımız var ya, hani o kıyamet günü karşımıza çıkmasını hiç istemediğimiz günahlarımız var ya, vallahi Allah hepsini biliyor. İşte o günahların hepsinden henüz yaşıyorken bir an önce tövbe edelim Müslümanlar. Emin olun herkesin içini yakan günahları vardır. Bakın Allah Azze ve Celle biz gibi günahkarlara Kur'an-ı Kerim'de şöyle sesleniyor. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. Ey kendi nefislerine günah işleyerek zulmeden kullarım, la taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Niye? İnna Allaha yaghfiru zunuba cemi'a. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. İnnehu huvel gafurur rahim. Çünkü şüphesiz ki o çok bağışlayan ve çok esirgeyendir.